<coughs> Evet Ali İmran, ne yapıyorsun oğlum? İneklerini tarak mı yapıyorsun? Aferin sana. Aferin. Kafasına doğru da yap.
Yapacağım. Değil.
Biraz daha yap, biraz daha yap.
Yapacağım. Sakin ya. Yapacağım.
Ayaklarına doğru da yap.
Bak bu kadar.
Tamam.
Bir hafta yapmaz.
Kaç orada ayakları ineklerin altında kalırsın.
Yaptım bunu. Şimdi bunu yapalım.
Diğerlerini, küçüklerini mi yapalım?
Sana bunu yap.
Tamam hadi gidip yapalım. Tamam.
Baba şuraya bak.
Dur, dur oradan kaç. Dur kapıyı kapatalım ki kaçmasınlar. Gel hadi gidelim. Diğerlerini yapalım.
Uy.
Hadi.
Şuraya bak.
Tamam hadi hadi gel. Gel. Gel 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 gel.
Hoş. Hoş.
Gel. Yap. <coughs> Bunu yap. At tüyü temizle. <coughs> Yap, korkma.
Hayır tek et.
Onu boş ver. Diğerini yap.
Bunu sonra yapacağım.
Evet.
Şimdi biraz seveyim.
Neden inekleri tarak yapıyoruz oğlum? Ali İmran.
Baba. Bak kulağını takayım.
Evet. Tamam o kırmızılı yap. Onu yap.
Yapacağım. Bekle. İyi, kuma bak. Hep saman. Baba bu inek ne istedim benden?
O senin sevini.
Tavak istedim. Tavakı sonra bana tara.
Öyle mi? <coughs> Sen onu tara o zaman.
Tamam. Dur şimdi bunu yapalım.
Tamam yeter. Biraz da diğerini yap.
Ne?
Neden ineklere tarak yapıyoruz?
Beslemek için.
Tarak yaptığın zaman rahat oluyorlar değil mi?
He he. Yok baba, tarak yapsak inekler ne olacak ha?
Ne oluyor?
Süt verir bize.
Öyle mi? Ha.
Bebek şakası. Ay! Sana tarayacağım şimdi.
Yavaş yap, yavaş yap. Mimi yap.
Böyle. Böyle.
<coughs> Aferin sana Ali İmran. Anlat bakalım. Bu inekler ne yapacağız bu inekleri?
Süt alacağız.
Başka?
Boynuzuna şey yapacağız.
Sütü ne yapacağız?
İnek çiğde süt yaladı.
Ana, ineğin seni seviyor. Bak, sen teşekkür ediyor. Gel biraz da bu diğerini yap, gel.
Hangisi?
Biraz bunu yap.
İyi. Oy.
Teşekkür ediyor sana bak.
Biraz da böyle.
Ana, ne yaptı bu böyle?
Çiş. Ben senin paçana da biraz boynuz. Boynuz. Boynuz.
Boynuzu.
Baba, bak boynuzunu gördün mü?
Evet.
Böyle biraz daha tamam.
Diğer tarafını yapmadın ama ineğin.
Dur, şimdi arkasını diyeceğim. Beni sevdi bak. Gitmek istemiyor. Dur kuşum. Kuşum. Baba. Kuşum beni sevdi daha iyi.
Yavaş yavaş vur, yavaş vur. İnsan gibi yap.
Baba üst kattan, baba üst kattan yapalım.
Yap. Hadi gidelim daha.
Bana ne? Daha. Başakın için yapacağım. Bitti.
Bitti mi? Tamam. Hadi. Söyle ki kanalımıza abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Söyle oğlum.
Hayır.
Söyle hadi.
Yok.
Neden?
Hemen de oynamak.